Dolarla bu işi yaptıranlar veya yapanlar hiç şikayet ederler mi? Asla şikayet etmezler. Türk lirası karşısında doların değeri yükseldikçe bunların işi iştir. Hiçbir zararları yok. 100 alırken 150 alacak. 150 alırken 200 alacak. 200 alırken 250, 300 alacak. Bunların da tuzu kuru. Devletin bütün ihalelerini vermişsin. Ya müteahhit Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Yatırımın yapıldığı yer Türkiye Cumhuriyeti toprakları. Taşeronlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Onların işçileri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Peki sen işi niye dolarla veriyorsun? Niye avroyla veriyorsun? E hani sen yerli ve milliydin kardeşim?